Selam millet, ben Şefik ve bu da Homeworld üç, yirmi beş yıllık bir serinin yeni oyunu. Önümüzdeki ay yani Mart ayında çıkış yapacaktı ama bu demo yayınlandıktan sonra gelen yorumlardan sonra çıkış tarihi Mayıs ayına ertelendi. Oyunla ilgili detaylara geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda oyunla ve seriyle ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. yirmi beş yıllık bir seri. doksan dokuz yılında ilk oyun çıkmıştı. Uzayda geçen, uzay boşluğunda geçen bir, e, strateji oyunuydu. Sonra ikinci oyun çıktı. Yıllar sonra oyun dağıtan T H Q battı, isim haklarını Gearbox aldı. Onlar bir oyun daha çıkardılar. Ben onu oynamıştım. Videoda çekmiş olabilirim. O biraz daha farklıydı. Yine bir strateji oyunuydu ama bu sefer uzay boşluğunda değil, e, çöl benzeri bir gezegende geçiyordu. O oyundan sonra ben seriyi takip bıraktım. Sonra ilk iki oyunun galiba yenilenmiş versiyonu bir koleksiyon olarak çıktı. Ve sonrasında da Homeworld üç duyuruldu. Oyun iki bin yirmi ikide çıkacaktı. Ertelene ertelene iki bin yirmi üç, iki bin yirmi üç sonu, e, sonra Mart iki bin yirmi dört ve şimdi, e, Mayıs iki bin yirmi dörde kadar ertelendi. Bu sefer çıkacak inanıyorum. Şimdi oyunun bir demosu yayınlandı Steam Next Fest kapsamında. Oyunun ana, e, hikayesi vesaire o bölümü anlatmıyor da aslında daha doğrusu onu içermiyor da daha çok oyunun mekaniklerini anlayabileceğimiz bir mod geliştirmişler. O da şu: War Games, yani savaş oyunları denen, ki zaten Türkçe dil desteği var görüyorsunuz. Savaş oyunları yazıyor. Bu roguelike tarzı bir oyun. Yani, e, size bir set gemi veriliyor. Ana geminiz var, bir de yanında bazı gemiler var. Tabii siz yeni gemiler de yapabiliyorsunuz. Görevleri yapıyorsunuz. Görevleri yaptıktan sonra elinizdeki geliştirmelerle ve gemilerle beraber bir sonraki bölüme geçiyorsunuz, ışınlanıyorsunuz ve bu şekilde ilerliyorsunuz. Ne kadar ilerlersiniz o kadar, e, tecrübe puanı kazanıp level e, atlıyorsunuz. Ve sonraki tekrar oyuna başladığınızda daha farklı gemi setleriyle oyuna giriş yapabiliyorsunuz. Demoyu tek başınıza oynayabilirsiniz. Yanlış hatırlamıyorsam en fazla üç kişiye kadar eşli oynayabilirsiniz. Yapay zekaya karşı savaşıyorsunuz çünkü. Ve bu şekilde aslında Homeworld üçün, e, temel mekaniklerini, savaş mekaniklerini vesaire deneyebilirsiniz. Ben de denedim, oynadım, beğendim ama biraz kontroller zor. Çünkü, e, uzay biliyorsunuz iki boyutlu değil, yani işte Age of Empires'te iki boyutlu bir, e, alanda oynuyoruz ama üç boyutlu olduğu için geçmişte de tabii böyle oyunlar vardı. Biraz kontroller zor olabiliyor. Yani yatay olarak hareket ettirmek, dikey olarak bunları ayarlamak biraz zor. Şimdi muhtemelen bu video sırasında da, e, biraz saçmalayacağım ama en azından oyunu size göstermiş olacağım diyorum. Ve hemen, e, çok oyunculu moda girsem de özel bir oyun açıp tek başıma yapay zeka ile savaşmaya başlıyorum. Yeni hedef direniş bekleniyor. Kaynakları emniyete al. İlk bölüm, ilk görev bize verildi. Şimdi bu moda başladığınızda taşıma geminiz burada spawn oluyor. Yanında kaynak denetleyiciniz spawn oluyor. Bunu seçiyorsunuz, hemen en yakın kaynağa gönderiyorsunuz. Çünkü bol bol kaynağa ihtiyacınız var. Çünkü kaynakları toplayarak hem buradan gemi üretebiliyorsunuz hem de, e, yeni teknolojiler keşfediyorsunuz. O gemileri de, e, üretebiliyorsunuz. Aynı zamanda yükseltmeler vesaire yapabiliyorsunuz. Şimdi moda girerken seçtiğiniz, e, gemi setine göre, ki benim setimde şu an beş tane önleyici var, beş tane de keşif savaşçısı var. Şunları bir seçelim. Hemen şöyle, e, nereye doğru gönderelim. Bakın hemen düşmanlar geldi. Benim kaynak gemisine saldırmaya başladılar. Onları yanlarına gönderiyorum. Onun dışında şurada beş tane de beş tane daha bunlardan yapacağım ki, e, bunlar daha böyle çevik, e, gemiler. Direkt saldırabiliyorlar rakiplerine, daha hızlı hareket edebiliyorlar.
E, oyunda çok fazla detay var aslında ama en önemlisi bir kam- kamera kontrolü çok önemli. E, sağ tuşa basılı tutarak kamerayı hareket ettiriyorsunuz. Alternatif bir yöntem daha var bu arada ama en kolayı bu gibi geldi bana. Onun dışında e, gemilerin nereye gitmesi gerektiğini de işaretliyorsunuz. Bu biraz zor. Muhtemelen video boyunca biraz saçmalayacağım ama önce şu düşmanlara bir saldıralım. E, kaynak gemimi e, güvenli bir şekilde daha doğrusu hayatta tutmaya çalışalım. Bir set seçtiğinizde, yani bir gemi seçtiğinizde, tek bir gemi değil böyle bir gemi seti seçtiğinizde onların duruşlarını ve e, nasıl davranmaları gerektiğini seçebiliyorsunuz. Şurada hemen delta pozisyonunu alayım, bir de agresif e, modu alayım. Agresif aldığınızda daha dip dibe duruyorlar ve daha yoğun bir şekilde saldırıyorlar. Bu arada ben yeni gemiler yapmış mıydım? Yapmıştım. E, önleyici keşif. Şu beşini de hatta şöyle e, alayım ben. Hepsi görünüyor. Onunu bir araya alayım ve tekrar şuraya göndereyim. Çünkü e, bizim oradaki geminin birazcık başı dertte. Şimdi ona saldıranlar üstünlük savaşçısı ve evet iki tane üstünlük savaşçısı gemisi var. Şu beş tane e, bakalım bir keşif savaşçısı daha yapmışım. Şu önleyicileri de alayım. Kontrol iki yapalım. Onları da bir yere, bir yere göndermem lazım. Muhtemelen birazdan bana görevi söyleyecek. İstila noktası varmış. Mesela şuraya gönderelim. Ee, bunun dışında şu birde kaç tane? on tane var. Şimdi burada biraz upgrade yapmak istiyorum. Aşırı yakma araştırması var. Keşif savaşçısı aşırı yakma yeteneğinin kilidini açıyorum. Geçici bir zırh artışı sağlıyormuş. Hemen bu yükseltmeyi de e, şuradan, pardon. İşte birazcık kontroller karışabiliyor. Şuradan onu e, açalım. beş yüz kaynak istiyormuş. Bir yandan da şuradaki gemilerime bakmak istiyorum. Bunlar buradakilerle baş edebiliyor mu diye. İstila noktası dediği buralardan düşmanlar gelebiliyor. Ee, bakalım ileride düşman var mı? Şurada biraz düşman var. O bizim başımızı belaya sokmaz. on gemimiz de burada duruyor. Ee, sağlıkları da full. Bakalım, evet. Bu arada gemileri e, tamir olmaları için taşıma gemisini çağırabiliyorsunuz ama bu modda ona çok gerek yok. Hani oyunun e, asıl oyunda belki ona ihtiyacınız olur. Şimdi burada kaynak gemimiz kaynak toplamaya devam ediyor. İçinden çıkanlar daha doğrusu topluyor. İlk hedefimizi tamamladık. Bu direnişe e, karşı koyduk. Şimdi burayı düşmanlardan temizlememiz lazım. Şurada bir e, bölge var. Orayı güvenli hale getir diyor. Burada farklı görevler verebiliyor size. İşte bir e, dost gemi oluyor. Onu kurtar diyor vesaire. Ben şimdi şu biri seçeceğim ve şuraya göndereceğim. Şimdi bu belli bir hedef olduğu için sağ tıkladığınızda direkt geliyor ama normalde bir e, gemiyi, gemi setini ya da gemi grubunu diyeyim bir yere göndermek biraz zor olabiliyor. Çünkü şimdi mesela ben bunları seçtim. Bir yüzeye tıkladığımda zaten oraya gider. Ama bir boşlukta bir yere e, tıklayamayacağım için şöyle tıkladıktan sonra e, mesela şu an başaramadım. E, bunun yüksekliğini vesaire seçebiliyorsunuz. E, hala yapamıyorum gördüğünüz gibi. Birazcık zor. Yani bir noktaya yollamak kolay. Ama onu e, yukarıya doğru, mesela burada durmasın da bunun yukarısında dursun dediğinizde o işler biraz zorlaşabiliyor. Neyse ki çatışma çıktı. Ben de bununla uğraşmayacağım. Gerçekten çok zor.
Şimdi bakalım, e, şunlara da bir yaklaşalım. Kaç tane düşmanları var? Bir tane gemi var aslında. E, şurada bir istila noktası daha varmış. Aslında bunu da o tarafa çekebilirim. Çünkü bunların burada durmasının manası yok. E, buradan düşman gelmeyecek. Şurada bir düşmanlar var. Oraya gönderebilirim. İstila noktası var demişti. Home tuşuna basarak ana gemiye ya da taşıyıcı gemi neyse ona e, gidebiliyoruz. Hatta ben burada bir beş tane daha bunlardan oluşturayım. E, raylı top korveti diye bir şey var. Bunu da açalım. Araştırmasını yapalım. Sonrasında da e, saldırısını vesairesini, yani onlardan yapıp saldırıya e, geçebilirim. Bu arada bunlarda bir sıkıntı var mı? Var. İki tane kaybımız olmuş. Karşımıza kaç tane rakip var ona bakalım. E, bayağı da bir rakip varmış. Baktığımızda bir dört beş tane gemi görünüyor. Hatta bizimkileri bayağı bir alıyorlar. O yüzden belki bunları da e, ikinci seti de buraya çekebiliriz. Onlar da oradan gelecek. Şimdi burada ben yeni gemiler oluşturuyordum. İlk setten altı gemimiz kaldı. İkinci set oraya geliyor. Ee, bunlar biraz daha... Tabii her geminin farklı özellikleri var. Kimisi daha çevik, kimisi daha güçlü. Bu arada yardım gemileri de var. İşte e, yanındaki gemilere sağlık basan, tamirat basan diyeyim, gemiler de var. Bunlardan dengeli bir set oluşturmanız lazım. Tabii oyunun, e, asıl oyunda bunlar daha önemli olacaktır. Şuraya saldıralım. Burada saldıralım. Tekrar şuraya gideceğim bu arada. Yeni gemilere ihtiyacım var. Bir beş tane daha yapalım. Onların hepsini de göndeririz. Tekrar buraya gelelim. dört, dokuz tane gemim kaldı ve işler biraz zorlaşıyor. Bu arada gemilerin yeteneklerini açtıktan sonra bunları sizin kullanmanız gerekiyor. Yani böyle ekstra bir araştırma, yükseltme aldığınızda bunu sizin seçmeniz gerekiyor. Sizin basmanız gerekiyor. E, otomatik olarak kullanmıyorlar o yetenekleri. Örneğin burada az önce açtım. E, uçuş hızını kısa süreli arttırma diye bir şey var. Bunları vesaire sizin seçmeniz gerekiyor. Yalnız bayağı bir kayıp verdim. Tekrar şuraya geleyim. Ee, şunları da tekrar o tarafa doğru çekeyim. Burada bayağı bir kaos oldu. Şunlara saldırın bakalım. Biraz daha fazla gemimiz olacak diye düşünüyorum. Bu arada normalde oyunu kendiniz e, bunu değil de bu modu değil de normal e, hikaye modu oynadığınızda bir pause sistemi var. P'ye bastığınız oyun duruyor ama bu co-op oynansın diye yapılan bir mod olduğu için burada öyle bir seçenek yok. Şimdi birinci, ikinci setimizde biraz gemi var. E, şu birdekileri F dörde basarak bütün savaş gemilerini seçebilirsiniz ve tamamını buraya saldırı için gönderebilirsiniz. Bunu belki söylemişimdir, tekrar edeyim. Çünkü e, kamera açısı vesaire derken, e, ayarlayayım derken bütün gemileri göremezseniz bir noktada böyle bir seçim yapmanız gerekebiliyor. Özellikle böyle yoğun çatışma anlarında. Şimdi şu e, şeyleri seçmek istiyorum aslında da bir türlü seçemiyorum. E, bunların da yine dağılımını seçebilirsiniz. Duvar örsünler, duvar pozisyonu dursunlar ve agresif olsunlar diyebilirsiniz. Ee, şu gemileri on tane oldu. Bunu kontrol bir yapayım tekrar. Çünkü ilk onluyu kaybetmişim. Yine bunları da agresif. Ee, onun dışında duvar değil de konvoy olabilir. Pençe olabilir. Pençe dediği de böyle bir hilal taktiği gibi bu şekilde saldırabilirler. Sonrasında şuraya gideceğim aslında. Hatta ikiyi ben buraya yollasam.
Ee, şuraya doğru ikiyi yollayayım. Bir saldırsın. Zaten saldıracağı bir şey de kalmamış. Aşağı doğru kaçmış düşmanlar. ikiyi de buraya çektiğimde buraya almış olacağım. Bakalım burada e, yeni gemilerimiz var mı? Taşıma gemim burada duruyor. E, bu arada beş tane daha üreteyim. Etrafında da gezinen düşmanlar var. Şuradaki çatışmaları biraz daha yakından görelim. Burayı temizledik mi? Aynen, burayı temizlemişiz. E, bu arada roguelike gibi derken e, şöyle objeler alabiliyorsunuz. Yani bölüm bitirdiğinizde upgrade'ler alabiliyorsunuz. Saldırı gemisi, gemisi nüfus limitini on arttır. otuz, galiba otuz tane gemi yapabiliyoruz. Bunu arttırayım. Bunu kullanmış oldum. E, buradan sonra tabii iki level atladıysak iki tane seçiyoruz. Saldırı gemisi, destek sistemleri, saldırı gemi bir on daha arttıralım. Güzel, daha fazla gemi yapabiliriz. Buradaki işimiz bittikten sonra savaşmak yerine hiper uzayı başlatarak buradan uzaklaşabiliyorsunuz. Yani gemiyi alıyorsunuz buradan. E, ışınlanarak bir sonraki bölüme geçiyorsunuz. Böyle böyle işte ilk bölüm bitiriyorsunuz, ikinci bölüm bitiriyorsunuz. Kaç tane bölüm var bilmiyorum ama e, ilerleyerek daha zorlu görevleri yapmaya başlıyorsunuz. Görevler biraz rastgele geliyor. Şöyle söyleyeyim. E, ben ilk oynadım. üçüncü level'a kadar gelmişim. İlkinde burada üç tane dost gemiyi e, kurtar gibi, daha doğrusu onu güvene al gibi bir şey vardı. Bu arada çok güzel bir e, harita geldi. E, ama düşmanların da bol olduğu bir harita geldi. Demek ki bunlar da random ilerliyor. Ben bu haritayı bayağı sevdim ya. Şöyle bir uzaktan bakalım. Hatta şöyle bakalım. Bayağı enteresan bir yer. E, ilk yapmamız gereken bu sefer kaynak gönderemem tabii ki. Önce gemilerimizi e, hepsi bir dışarı çıksın da şuraya göndereceğim. Çünkü kaynak almak istiyorum. E, ikiyi şuraya göndersek onlar belki onları alır. Hala çıkmaya devam ediyorlar. Şurada on bir gemim var. Burada iki gemim var. Şunlardan ben bir e, upgrade'ini yapayım. üç tane de önleyici yapayım. Onlardan bir set oluştururum. Şu büyüye gönderirim. Taarruz korvet. Aslında ben de korvet yapsam fena olmayacak. İki korvet de biz yapalım. Şimdi şunlar hazır sabitken bir hepsini alayım. Ve şuraya göndereyim. Ee, şunları da kontrol iki deyip şuraya göndereyim. Şurada düşman var. Evet, onları da gönderdik. Tamamdır. Bunlar işlerini hallederse, e, hatta şunu bir daha seçelim. Bir tane daha eklemiş olalım. Bunlar işlerini hallederse ben şuraya şey gönderebilirim. E, kaynak toplamak için kaynak e, neydi adı? Denetleyici gönderebilirim. Bakalım, e, bunu kolay aldık bu arada. Sandığımdan daha güçsüzmüş. Diğerlerini de aslında e, topluca bütün gemilerimizi şuradakileri alt etmek için kullanabiliriz. Güzel. Hatta şöyle yeni düşmanlar da geldi. Onları da seçelim. Ve sonrasında da şu kaynak gemimizi en yakına gönderelim. Burada pek bir düşman bırakmayacağız gibi duruyor. Zaten bir tane kaldı.
O oraya çarptı mı? Evet, çarptı ya da yok oldu, bilmiyorum. Onları kolaylıkla temizlemiş olduk. Buranın bir avantajı var tabii ki. E, zemin olduğu için direkt zemine yollayabiliyorum. Seni de şuraya alalım. Şimdi e, az önce korvet yapmıştım. Onlar hemen geminin yanında olsalar gerek. Bakalım. Evet, şunlar. Bunlardan bir tane daha yapayım. Hazır ortalık sakinken bu işi halledebilirim. Bu arada bir upgrade daha seçebiliyorum. E, tüm görüş bonusları keşif savaşçısı hasarına da uygulanır. Hadi bunu alalım. Artık ne işe yarayacaksa. Bu arada şurada da bir upgrade'imiz var. Filo bombardıman gemi, gemisi pelerin araştırması diyor. Gizlenerek düşman sensörlerine yakalanmamasını sağlar. Onu da seçelim. Ee, ilk gemilerimiz burada. Burada bir sıkıntı yok gibi. Hatta birini yok etmişler. Güzel. Şimdi oradan kaynak toplayacağız. Hatta onu da bir tuşa atasam mı diyorum ama gerek yok. O oradan kaynak topluyor diye düşünüyorum. Bakayım. Aynen. Direnişi tamamladık. Burası da bir kolay oldu. Yeni de sivilleri kurtarmak. Heh, bahsettiğim görevlerden biri buydu. Şimdi sivilleri kurtarmak için şuraya gemilerimizi yolluyoruz. Buradaki e, keşif savaşlarını. Hatta ikinci ekibi de yollayayım. Etrafta da düşman var mı diye bakıyorum. Space'e bastığınızda aslında birçok şey görebilirsiniz. Görevle ilgili şeyleri. Ee, bir de tabii hikaye modu olsaydı onunla ilgili yönlendirmeleri de ama burada sadece düşmanlarla savaşıyoruz. O yüzden çok fazla detaya girmiyoruz. Derken şurada bir düşman varlığı gördüm sanki. Ee, şunları kontrol üç diyelim. Şuraya gönderelim. Gerçi onları da görmüyoruz. Şöyle bir yanlarına gideyim. Orada bir şey var mıydı yok muydu? Ben mi yanlış gördüm? Sanırım kayboldular. Şimdi burayı kurtarmak için bu alanı kurtarmamız, daha doğrusu güvenli hale getirmemiz lazım. Çok da arada derede kalmış bir yer ama şöyle saldırın diyelim. Şurayı komple seçelim. Buradakileri kurtarmamız lazım. Şuradaki gemiyi. Bir de kurtarmaya çalıştığımız gemiye bakayım. Direkt saldırıyorlar mı diye merak ettim. Bu arada dizilimi tabii yeni gemileri eklediğim için dizilimi de düzeltmem lazım. Ee, bunu daha geniş yayılsınlar. Daha doğrusu tarafsız olsun. Burada aslında şöyle seçenekler var. Agresif dediğinizde dip dibe giriyorlar. Pasif dediğinizde aralarını açıyorlar. Tarafsız da aslında tarafsız demiş. Dengeli denilebilir aslında ona. O da böyle şey. Daha arada derede. Daha böyle yakın ama çok da yakın değil. O şekilde diziliyorlar. Burayı temizledik galiba ya. Şunların yanına bir gidin bakalım. Burayı bir kurtaralım. Bu kurtarma işlerinde yanında durmaz. Yani aslında bölgeyi ele geçirmek gibi düşünebilirsiniz. Bir on beş saniye ele geçiriyorsunuz. Bu arada ben ana gemiye döneyim. Telsiz mesajlarını kapattık. Başımıza bir şey gelse duymayacağız. Güzel. Burayı da kurtaralım. on beş saniyede orayı serbest bıraktık. on beş saniyede de orayı aslında kurtarmış olacağız. Etrafta da düşman yok gibi. Bakıyorum.
Biraz daha zoom out yapayım diyeceğim de bundan daha fazla uzaklaşmıyor. Aa, arkamızdan geliyorlar. Hemen şu gemiye doğru gidelim. Bakın arkadan düşman geliyor. Neyse burayı hallettik. Şimdi tekrar şöyle bir uzaklaşalım. Hemen dibimizde çıktı, inanılmaz. Hemen buraya gelin. Bütün gemiler buraya gelsin. Düşmanlar yanımıza geldi. Ee, bizim gemimize de saldırabilirler. Bu arada nasıl bitiyor oyun derseniz, ana geminize saldırı olursa ve bu patlarsa bitiyor. Ana geminizin tabii saldırı gücü var. Hani birazcık e, ateş edip en azından e, karşılık verebiliyor. Ama onu çok da e, zorda bırakmamak lazım. Şimdi bakalım. Bol bol da kaynak topluyorken şunları da açalım ki yeni gemiler yapabilelim. Burada bir de upgrade varmış. Bütün parayı araştırmaya harcamış oldum. Ama oradan kaynak toplayabiliyoruz. Bu arada bundan ben bir tane daha yapıp şu uzaktakine de yollayabilirim ama orası biraz riskli bir yer. Ee, burada üç tane sivil toplamam, e, kurtarmam gerekiyor. Bu ikinciyi kolay alırız. Çünkü dibimizde hem kendi gemimizi savunacağız hem de e, onları kurtarmış olacağız. Umarım üçüncü de çok uzakta olmaz. Demin bu arada kamerayı galiba uzaklaştıramadım. Şöyle bir zoom out yaptığımda buraya kadar uzaklaşabiliyorum. Orası muhtemelen haritanın o e, sınırı diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla uzaklaşamadım. E, bakalım bir yerden düşman geliyor mu? Şuradan yoğun bir şekilde düşman geliyor, görüyorsunuz. Ama orayla ilgilenmeyeceğim. Önce şunu bir halledelim. Umarım o tarafta çıkmaz. Daha yakın bir yerde çıkar. Bunu da hallettik. Aa süper. Hemen şuraya gidelim. Şunları tekrar seçelim. on iki tane olmuş bunlar. Şuraya doğru git. Siz de gidin. Hatta şunları da e, üçüncü grup yapmıştım galiba. Aynen. Siz de göndereyim. Siz de bir saldırın bakalım. Siz de nasıl saldırıyorsunuz görmüş olalım. Bu arada bir gemi seçtiğiniz, yani kontrolle ilgili çok şey var bu arada. Ee, siz burada. Aa güzel. Siz de buradasınız. Siz bunlara saldırın. Bunlar bizi tehdit edecek çünkü. Bir gemiyi e, ya da işte gemi setini seçtiğinizde ona böyle odaklanabiliyorsunuz. Direkt tuşuna basarak ya da işte bir Alt F dört, e, Alt F dört değil tabii ki. Alt F olması lazım. Ona odaklanabiliyorsunuz. Alt F dört olsaydı savaş burada sona ererdi. E, şununla bir uğraşmamız lazım. E, yine buna doğru saldıralım. Şimdi bir de buraya gönderelim. Bir daha gelmemiş. dört de zaten buradakilerle uğraşır. Başımıza bir şey gelmez. Bunu da çok çabuk yaptık. Aslında burada biraz bodoslama oynuyorum. Hani düşmanları temizleyeyim. Ee, birazcık belki e, gemi üretelim. Sonrasında görev bitirelim ki ışınlanabilelim gibi. Böyle bir tercih yapabilirsiniz bu modda. Ama onu yapmama gerek yok. Ben burada direkt görev odaklı oynayarak Şuradaki grup çok kalabalık çıktı bu arada. Hiç başına bir şey gelmedi. Ee, üçte biraz sıkıntı var. Ya bu arada şu şey gerçekten çok zor. Bakın. Bir alan seçiyorsunuz. Sonra sol tıka basılı tutarak yüksekliği seçiyorsunuz. Sonra tıklıyorsunuz. Ondan sonra oraya gidiyor. Yani alışmak gerçekten zor. Ama alıştıktan sonra da işler daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada yapabildim. Ee, ikinci turu da geçmiş oldum. Avcı gemisi hasarını yüzde otuz üç ve zırhını yüzde yirmi beş arttırır. Ee, görüş menzilini de arttırır. Bunu seçelim tabii ki. Ve bir level daha ilerleyelim. Nereye kadar gideceğiz bilmiyorum. Ama bitirdiğimde zaten e, yeni setler açılmış olacak. O yüzden ne kadar ilerlersiniz o kadar çok gemi setine, başlangıç gemi setine erişimi, e, erişim hakkı kazanıyorsunuz. ikiyi de bitirdik. Biraz da bodoslama oynuyorum. Ya aslında biraz daha düşünerek oynamak lazım. Hani hangi gemiler hangi şeylere karşılık gelir, e, nerede neyi kullanmak lazım vesaire. Burayı geçememiştim. Şimdi burada üç tane noktamız var. Nokta operasyonu filosu var, bastırma filosu bölmesi var, bir de stratejik kuvvet filosu bölmesi var. Biri şurada. Gerçekten haritalar çok, atmosfer falan çok e, hoşuma gitti benim. Güzel görünüyor. Yalnız o kadar çok gemimiz var ki. E, kaynaklar da maalesef çok uzak. Kimi nereye göndereceğiz bilemedim. E, belki biri e, şimdi üç bölgede ele geçirmemiz lazım. Kaynak da şurada. Seni buraya gönderelim. Ee, kaynak denetleyiciyi şuraya gönderelim. En azından yakın olur. Bu arada daha birinci şeyden gemi çıkıyor. Ki şuraya üçü de oraya gönderelim. dört yakında dursun bir. Ne olur ne olmaz. Aş- aslında hemen de aşağıda ya. Neyse önce şu işi halletmeye çalışalım. Burayı da yaparsam benim için başarı olacak derken şurada hemen bir düşman gördük. O yüzden saldıralım. Bazen sağ tıka basmayı unuttuğum için ve harflerin de farklı e, fonksiyonlar olduğu için e, farklı görseller ortaya çıkabiliyor. Onları pas geçin. Mesela şu an ileriye gitmek için W'ye basıyorum ama direkt W'ye basarsam farklı bir e, fonksiyon oluyor. Bu da söylemiş olayım. Bunları işte oynadıkça, oyun çıktığında e, oynaya oynaya belki de oturtmak gerekiyor. Şuradaki düşmanı halledersem şu kaynakları da toplamaya başlayabilirim. Ki burası nispeten kolay olacak gibi. Evet, çok fazla bir şey yok burada. Orada başka bir e, saldırı var. Hatta bizim ikinci setimiz yok oldu. E, o yüzden şu dördü oraya göndereceğim. Ve e, bakalım şurada bir on tane daha yapalım.
Şu dördü buraya göndereceğim. Bire tekrar bakalım. Tam burada bir sıkıntı yok. Buradan kaynak topluyoruz değil mi? Aynen, gemimiz burada. Zaten en yakındaki olduğu için oradan çekmeye başlayacak. Şuraya bir bakalım. Burada işler nasıl gidiyor? Acayip bir kalabalık var ya. Benim bunları öldür öldürdükten sonra hemen buraya ele geçirmem lazım. Bu fırkateyn birazcık sıkıntı çıkarabilir yalnız bana. Ee, iki tane de biz yapalım. Hatta onun upgrade'ini de yapalım. Burada bizim gemiler yok olacak. Aa çok iyi. Onun dikkatini çekmiş olduk. Belki şunlar oraya ilgilenirken siz de şununla ilgilenin. Birazcık saçma bir taktik yapıyorum ama. Gerçi hemen gitti ya gemimiz. Şunu indirmek çok zor. Ee, nasıl yapacağız bakalım. Ben buna vursam da çok vuramam yani. Bu gemilerle. Bunlar çok çevik ve zayıf gemiler aslında. Belki şöyle yapabiliriz. Burada da bir saldırı mı var? Yok. Bakın biz de bir tane fırkateyn çıkardık. Bundan bir tane daha çıkarırsam biraz daha yavaş e, üretiliyor bu. Oraya gönderebilirim. Hatta bu ekibi komple oraya gönderebilirim. Siz burada ne yapıyorsunuz? Siz şuraya gidin. Ben tekrar buraya döneyim. İkinciyi de çıkardıktan sonra oraya tekrar... Hala orada hayattalar bu arada o dördüncü ekip. Takdir ediyorum kendilerini. Ama sizi şöyle alacağım. Ve şuraya göndereceğim. Hatta şöyle yapalım. Ee, şunları ayrı bir tuşa atayım ben. Onlar biraz yavaş gidecek çünkü. Ee, siz sizi kontrol beş yapalım. Sizin burada hayda burada da iki tane şey çıktı. Neyse bakalım. Bunlar biraz yavaş ilerliyor tabii. Hepinizi şöyle alalım. Şu zayıf gemileri siz alın. Ee, benim şu büyükler geldiğinde tekrar bir deneriz. Oraya çok yanaşmayalım bence. Baya yavaş geliyorlar ama halledecekler. Onlar bu arada nereye gittiler? Arkasına mı geçtiler? Olabilir. Sonuçta düşmanlar da kaçıyor. Onlara karşılık vermeye çalışıyorlar. Yalnız ee, aşağı birilerini göndermiş miydim? Göndermiştim galiba. Orada ayrı bir sıkıntı var. Sizi ben şuraya göndereyim.
Bakalım burayla baş edebilecek miyim? Bunlar geliyor. Bunlar da geliyor. Bence bunu alırız ya. ikiye bir. Hatta sizi direkt şuraya göndereyim. İkiniz de şunu indirirsiniz bence. Bakalım nasıl saldıracaklar. Bunlardan hiç yapmamıştım. Önce bir dönmeleri lazım tabii. Bu ikisi onu rahat alır ya. Gerçi nasıl saldırıyor anlayamadım ama. Şundan da bir tane yapalım. Aşağıda durum nedir? Fena değiliz bence. Bununla da baş edebiliyoruz. Bunlar da burayla baş edebiliyor. Yalnız bunlar... E, şunu tekrar şuraya çağıralım. Burayı hallediyoruz. Yalnız çok uzunmuş zaman. kırk beş saniye ele geçirme, kırk beş saniye bizde geçmiş sanırım. Serbest bırakması daha doğrusu, sonra da e, ele geçirme olacak. Burada biraz gemi bıraktık bilerek. Bu dört burada kaldı yalnız. E, buraya gel bakayım sen. O oraya sıkıştı mı ya? Ona bir şey oldu. Evet, orada sıkışmış olabilir. Olsun, yapacak bir şey yok. Sizin işler nasıl gidiyor? Siz bunu bitirmek üzeresiniz. Aynen, bu da bitti. Burayı da alabiliriz. Şöyle tekrar dönelim. Yalnız buraya yeni bir düşman gemisi geldi galiba. Aynen, bir saldırı fırkateyni geldi. Ben bunu yirmi saniye içinde alıp hatta bunun bir tanesini buraya göndereceğim. Eyvah, bunu durdurmuş olamam değil mi tamamen? Ya da o geldiği için, pardon, e, alanına girdiği için bizim süreci durdurmuş oldu. Ben yine ikiye bir bunu alırım. Dip dibe girdik. Enteresan bir e, durum oldu. Şimdi biraz daha yakından aslında savaş şeylerini göstermiş olayım. Bunlar bayağı etkiliymiş yalnız. Biz onu rahat alırız. Burayı hallederiz. Şuraya geri döneyim. Aa, burada da tabii ki yeni gemi e, geldiği için işler... Oo! Ben oralarla ilgilenirken bizim ana gemi saldırı altında ve ben muhtemelen buraya hiçbir şey yetiştiremeyeceğim. Hedeflere odaklanmışken şeyi unuttuk. Ana gemiyi unuttuk. Ve ana gemimiz Şu şekilde biraz daha yaklaşayım. Havaya uçtu. Evet. İyi gittiğimi düşünüyordum. Ama olmadı. Ee, burada mağlup olmuş olduk. Seviye atladık. beşinci seviye atladık. Ee, dediğim gibi bu seviyeleri atladığınızda yeni gemi setlerine erişiyorsunuz. Ee, onuncu seviyeye kadar da gidiyor. Yani farklı e, şeylere erişebiliyorsunuz. Setlere erişebiliyorsunuz. Buradan da tekrar lobiye döneyim. Şimdi lobiye döndüğünüzde tekrar e, oynayabilirsiniz ama tekrar bir oyuna girmeyeceğim. E, bu arada özelleştirme seçenekleri de var. Şimdi benim geminin dışındaki deseni görmüşsünüzdür. O deseni ve renkleri de seçebiliyorsunuz. Hani böyle e, kozmetik seçenekler de olduğunu söyleyeyim. Benden daha iyi oynayabilirsiniz. Bu tarz oyunları seviyorsanız daha başarılı bir e, seri çıkarabilirsiniz diyorum. Sonuçta bu deneysel bir mod. Yani bir oyunun hikayesi yok. E, ana e, akışı, gidişi e, yok ama en azından temel mekanikleri öğrenmek için ve benim hala boğuştuğum o yön verme vesaire bunları öğrenmek için belki oyun çıkmadan önce deneyip oynayabilirsiniz. E, bu tarzda çok fazla, yani yıllar önce benim bir aklımda hep şey kalmıştır. Star Wars Empire at War kalmıştır. Yıllar sonra bir dönüp bakmak istediğimde grafikler çok kötü geldiği için e, tekrar girişmemiştim ama Homeworld üç en azından bu tarzda benim oynayacağım, deneyeceğim e, oyunların başında geliyor. Bir alternatif varsa da bilmiyorum açıkçası. Oyun sizin de hoşunuza gittiyse demosunu denemek isterseniz ya da çıktığında satın almak isterseniz diye açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Fiyatı belli mi emin değilim. E, belliyse de ekrana yazarım. Bu fiyata e, ön sipariş verebilir, alabilirsiniz ki ön sipariş butonu var ama bazen bunu yazsa da oyunların fiyatları yazmıyor biliyorsunuz Steam'de. Sonuç olarak böyle bir oyun. Bu tarz oyunları seviyorsanız takip alın. En azından demoyu oynayın diyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir oyun videosunda görüşürüz.